Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Klasikte güncel fiyatımız üç sıfır on yedi bin yedi yüz seviyesinde. Günlük bazda orta Bollinger bandından aldığımız tepkiyle birlikte tekrardan yukarı yönlü hareketi gerçekleştiriyoruz. Orta Bollinger bandı üzerinde kaldığımız sürece de on sekiz bin altı yüz doksan beş hedef. Fakat son denemelerde bu direnç seviyesini kıramadık. Öncesinde de zaten kırılım gerçekleştiremediğimiz için düşüşler derinleşmişti arkadaşlar. E şimdi tekrardan on sekiz altı yüz doksan beş, on sekiz bin altı yüz doksan beş yolculuğu başlamış durumda diyebiliriz. E, deneme sonrasında eğer kırılım gerçekleşmezse tekrardan aşağı yönlü hareket bizleri bekler ki aşağı yönlü harekette hedef on altı bin yüz seviyesidir. Altına kırdığı süre takdirde on iki bin sekiz yüz kırk sekiz hedeftir. Ancak deneme sonrasında on sekiz bin altı yüz doksan beşe eğer yukarı yönlü kırmayı başarabilirsek ve bir günlük mum kapanışıyla bir kapanış gerçekleştirirsek Luna Classic'te hedefimiz bizim yirmi beş bin altı yüz yirmi dört seviyesi olacaktır arkadaşlar. Yani doğrudan yirmi beş bin altı yüz yirmi dört seviyesine kadar yükseliş yaşanma potansiyeli var Klasik'te. Ee, eğer bu yükseliş sonrasında hacim devam ederse ki zaten Luna Classic Coin'e bir hacim girdiği zaman, e, yükselişler ardı ardına geliyor arkadaşlar. Hacim de devam edecektir. yirmi beş bin altı yüz yirmi dördü kırdığı takdirde, e, hedef otuz üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz seviyesi olacaktır kısa vadeli yükseliş hareketinde Luna Classic Coin'de. Ancak öncesinde on sekiz bin altı yüz doksan beşi kırıp üzerinde tutunması lazım. Ardından da arkadaşlar yirmi beş bin altı yüz yirmi dördü kırıp üzerinde tutunum sağlaması lazım ki belirtmiş olduğumuz yükseliş gelsin, hedefe ulaşabilelim kısa vadede. Orta uzun vadede zaten hedefler büyük, ancak kısa vadede yükseliş hedefi bu şekilde. E, düşüşte de arkadaşlar on altı bin yüz önemli destek, kırdığı takdirde on iki bin sekiz yüz kırk sekiz seviyesi yine takip edilir. Onun dışında söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.